Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan nasıl video atılır buna bakacağız. Öncelikle bizim bir YouTube hesabımızın olması lazım. YouTube'a giriyoruz. Oturumuz, oturum açmamız lazım arkadaşlar. Bu Gmail'inizi girerek yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdiğimizde benim burada oturumum var. Şuradan ana sayfaya girelim. Buradan oturumumuz varsa buradan buraya girerseniz kanalımız bölümüne tıklarız. Ve buradan e, kanalımızı destekleriz ve oturumumuzun olması lazım. Gelin şimdi video nasıl gönderilir? Arkadaşlar dışarıdan kameranızla çektiğiniz, telefonunuzun kamerasıyla çektiğiniz videolarda tekrar InShot uygulamasıyla shoplayarak yine gönderebilirsiniz. Fakat oyun videosu gibi bir şey çekmek istiyorsanız ve telefonla ilgili bir şey çekmek istiyorsanız Vicorder uygulamasına gereği var. Arkadaşlar ilk başta Vicorder'a giriyoruz ve burada gördüğünüz gibi ben zaten şu an kayıt alıyorum. Buradan kaydımızı başlatıyoruz. Oradan kaydımızı başlattıktan sonra da bu kaydımızı, videomuzu çektik diyelim. Çektikten sonra arkadaşlar videomuz zaten fotoğrafları kaydediliyor. Fotoğrafları kaydettikten sonra şimdi InShot'a geçeceğiz. InShot'a gelelim arkadaşlar. Bizim de bu uygulamayı indir bu uygulamaları indirmemiz lazım. InShot'a geliyoruz. Buradan video çekiyoruz. Arkadaşlar buradan benim hazır videom var. Yani sizin buradan yeni kendi fotoğraflarınızdan Vicorder'dan çektiğiniz videoyu seçmeniz lazım. Mesela benim buydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar video bu. Shoplayacağız. Arkadaşlar şuna basarak müzik ekliyoruz. Bakalım mesela. Mesela çok da bir müzik ekleyelim. Bu nasılmış? Gördüğünüz gibi böyle ekledik. Videomuzu tüm kaplıyor gördüğünüz gibi, hatta geçiyor. Şimdi arkadaşlar bizim videomuzu oynatalım mesela, başa alalım. Mesela biz bunu şöyle de yapabiliriz. Bunu da kısaltabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuzu ekledik. Biz buraya etiket ekleyeceğiz. Buradan etiket diyelim. Mesela ben bunu şuraya eklemek istiyorum. Buraya koyuyorum. Bunu taşımak istiyorum mesela. Buna tıklıyorum. Yapacağım yere doğru ben benim bunu koymam lazım. Mesela ben bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyuyorum. Okey diyorum ve oluyor. Arkadaşlar yazı istemek istiyorsanız yine müzik e, diğeriyle aynı şekilde mesela biz buradan filtreye gelerek videomuzun şu şekilde şuraya alalım. Mesela ben kısmı filtrelemek istiyorum. Bu şekilde güzel olduğunu düşünüyorum ve bunu buraya koyuyorum. Koyduktan sonra okey diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Buradan hızı ayarlayabiliyoruz. Bu krema şuradan bir yere odakladık mesela. Buraya odaklayıp arkadaşlar burayı siyahlaştırabiliyor. Gerçekten güzel bir şey. Fakat ben pek kullanmıyorum. Buradan geri sayma var, tekrarlama var, ses eki efekti de verebiliyoruz.
Buradan verebiliyoruz. Animasyonlara bakalım. Buraya şu şekilde animasyonlar var. Mesela video bayağı güzel oldu. Şimdi gelin biraz gereksiz kısımlara bakalım. Buradan kesin gördüğünüz gibi buradan ayarlara giriyoruz. Buradan ayarlamalarımızı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu da böyle hazırladık arkadaşlar. Ondan sonra kaydet diyoruz. Buradan videomuzu kaydediyor. Biraz süresi var. <clears throat> Videonun uzunluğuna bağlı. Mesela beş saniyelik bir videoyla beş dakikalık bir videonun bayağı farkı vardır. <clears throat> Bunu da söylemiş olalım.
Kırmızı ışık yeşil ışık oyununu deneyeceğim.
Buradan YouTube'a göndereceğiz. YouTube seçiyoruz. Burada videomuzun ismini paylaş diyoruz. Burada da bizi bir süre bekliyor. Bu indirile dursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzu da bu şekilde eklemiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diledim.